Tesisatçı Genç'ten herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere kartuş mix bataryalardaki kartuşların modellerini ayırmayı anlatacağız. Öncelikle dört adet kartuşumuz vardır bizlerde. kırklık ayaklı kartuş, otuz beşlik ayaklı kartuş, kırklık ayaksız kartuş, otuz beşlik ayaksız kartuş olmak üzere dört adet ayrı kartuşlarımız mevcuttur bizlerde. Ayaklı kartuş ve ayaksız kartuş nasıl ayrılır onları anlatacağım ilk önce sizlere. Ayaklı kartuşlarda görüldüğü gibi iki tane ayak basma çıkıntısı vardır. Ayaksız kartuşlarda herhangi bir şekilde çıkıntısı vesairesi yoktur. Ayrım yapmak gayet basittir. Ayaklı kartuş kendini gözüktüğü gibi ayakları ve düz olmak üzere ayrım yapılması basit demiştik. Şimdi sizlere otuz beşlik mi kırklık mı olmasını anlatacağım. otuz beşlik mi kırklık olması ayrımı usta bir kişi bakarak da anlayabilir. Ama normal bir montajcı kişi bunu anlaması için biraz incelemesi lazım. kırklık bir kartuşta dıştan dışa ölçümü dört santime yakın gelir. Bu kırklık bir kartuş olduğunu belirtir. Boy farkı yine aynı şekilde uzundur. otuz beşlik bir kartuşta ise dıştan dışa, dıştan dışa ölçüsü üç buçuk santim gelir. O da zaten boy farkı ve incelik farkıyla birbirini birbirinden ayırmanıza çok yardımcı olur. Ayaksız kartuş dediğimizlerde da aynı özellikler geçerlidir. Yine dört santim dıştan dışa gelir. Yani şöyle de bir hemen hemen şey yapalım. dört santim. Bu ürünümüzde üç buçuk santim gibi düşünebiliriz. Yani dört buçuk, dört ve üç buçuk santim ayrımı yaparak ayaklı mı ayaksız mı kartuş olduğunu, şey pardon, otuz beşlik mi kırklık mı olduğunu anlayabiliriz. Ayaksız kartuşlarda ayak yok. Ayaklı kartuşlarda söylendiği gibi ayak mevcuttur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.